Bu sefer bu adada 100 gün boyunca ölmeden hayatta kalmaya çalışacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak bu sandıka bakacağım. Bir tane lav, bir tane de su var. Hemen alalım. Şöyle bu ağacı kıralım hemen. Şimdi ilk önce şu odunları çevireceğim hemen. Bir tane çalışma masası yapacağım. Şöyle koyalım sandıkın yanına. Şimdi lavdan suyumuz var. Şuraya bir tane taş makinesi yapacağım. İlk önce şöyle kıralım şuraları. Bir dakika şöyle. 3, 4, bir tane şöyle koymayayım. Şunu da şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi bir tane şuradan kırmalıyım. Hayır ya. Altı suymuş. Şöyle şu toprağı alalım. Yukarı çıkalım. Şimdi nasıl yapacağız? Biraz toprağa ihtiyacımız var. O yüzden şunları kıracağım şimdilik. Şimdi iki tane oldu, yeterli. Şuraya koyalım hemen. Şöyle koyalım. Bakalım kapandı mı altı? Bakalım, evet tamamdır. Şimdi altı da kapandı. Şunu da şuraya koyabiliriz. Bir dakika şöyle. Şuraya koyalım. Evet. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam suyu şuraya, lavı da şuraya koymalıydık. Ve bakalım, evet doğru yaptım. Şimdi şunu kıralım. Alalım. Bir tane tahtadan kazma yapacağım. İlk önce bir tane çubuk yapalım. Çubuktan da bir tane de kazma. Evet yaptık şimdi. Lazım olmayan eşyalarımızı sandıka koyalım. Şimdi biraz taş kıralım. Taş devrine geçelim. Şöyle 8 tane taş kırdım. Bu arada arkadaşlar bu videonu izleyenlerin %98'i falan abone olmuyor ya. Abone olursanız sevinirim. Şimdi ağaçtan fidan düşmedi mi ya? Oğlum evet düşmüş. Şimdi şunu nereye ekelim? Biraz şu taraflara ekeceğim. Boşluk araziye. Daha iyi büyüsün diye. Şöyle şuraya eksem olur galiba. Bakalım, tamamdır. Umarım çabuk büyür. Şimdi bir tane tahtadan kazma yapacağım. Tahta diyorum, taştan. Şöyle evet yaptık. Şöyle çubuk yapalım. Koyalım. Bir tane de balta yapalım.
Evet yaptık. Şimdi şu çalışma masasını falan şuradan alacağım. Sandıkta. Şöyle şimdi ilk olarak şunları kıracağım arkadaşlar. Çünkü altında zaten var. Şunları arkadaşlar kırdım. Şunlar mecbur kalacak. Şimdi biraz alanımızı büyüteceğiz. Şu tarafa doğru büyütelim. Evet şu kadar büyüttüm. Şimdi hatta ağacımızı şuradan kıralım. Şuraya ekelim. Şunları da kıracağım. Şöyle suya düştü mü? Evet düşmüş. Alalım. Lan oğlum. Evet tamamdır. Şimdi şu tarafa doğru büyüteceğim. Evet şöyle oldu. Şimdiden güzel olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi şu ağaç büyüsün, sonra şuraya tarla falan yaparız. Şimdi sandıkı falan götürelim. Şuraya koyacağız. Sandık şuraya, çalışma masası da şuraya gelecek. Evet. Şimdi sandıka şu kovanı koyalım. Biraz daha taş kıralım. Şimdi bakalım kaç tane taşımız oldu. 20 tane. Şunları arkadaşlar yarım basamak'a çevireceğim. Şöyle 36 tane oldu. Güzel. Şimdi alanımızı ne tarafa doğru büyütelim? Hadi şu tarafa doğru büyütelim. Şimdi şunlar gelecek şuraya. O yüzden şöyle büyüteceğim. Şöyle şuradan büyütelim. Şuraya arkadaşlar küçük bir ev gelecek. O yüzden böyle yaptım. Şimdi şurada da yol olacak. Şimdi şuranı kapatalım şöyle. Blokumuz yetmeyecek. Şöyle kapattık. Şimdi şu yolu kapatacağız. Şimdi blokumuz yetmedi. Biraz daha taş kıralım. Ağaç da büyümedi ya.
Şöyle biraz daha taş kırdım. Bakalım 21 tane olmuş. Bu arada suya düştük. Şuradan çıkalım hemen. Yarım basamağı çevirelim şunları. Şöyle bakalım kaç tane olacak. 42 tane oldu. Güzel. Şimdi şuranı şöyle genişlendireceğiz. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu şimdilik. Biraz daha taş kıracağım. Şöyle 20 tane taş topladım. Bu arada arkadaşlar gündüz olmaya başladı yavaştan. Şurada ne var ya? Şöyle. Taş var galiba. Şurayı nasıl geldi ya? Şuraya arkadaşlar galiba taş falan düşmüştü de. Yok, düşmemiş. Çıkalım yukarıya. Şimdi şu taşları da yarım basamak yapacağım. Yarım basamaktan da arkadaşlar evin zeminini yapacağım. Bir dakika şöyle toplayalım. Bir dakika oğlum, yanlış yaptım. Şöyle evet yaptık. Yine 42 tane yaptık. Şimdi şuranı yapacağız. Şu evin içerisini. İlk önce şuranı düzleyelim. Bir dakika, yanlış koydum. Kıralım şunu. Şöyle evet tamamdır. Şimdi şuranı yapacağız. Şöyle evet yaptık, tamamdır. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Blokumuz artık kaldı diye şu taraflarda yapacağım. Şimdi şu kadar arkadaşlar, bir tane daha gitsin hatta. Bakalım şurada kaç blok? 1, 2, 3, 4 tane. Şurada 4 tane oldu. Evet 5 tane olmuş hatta. Şimdi şuradan arkadaşlar yol dönecek.
Bakın 1, 2, 3, 4, 4 mü oldu? Evet. Tamamdır. Şöyle gitsek şimdi arkadaşlar. Blokumuz yetmedi. Ağaç da büyümedi ya. Umarım çabuk büyür. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun, selamet kalın. Bay bay.